Türklüğü anayasadan çıkaracak mısınız?
Ortak politika metninde böyle bir şey yok. Ama bizim kendi Deva Partisi'nin hazırlığında vatandaşlık tanımının yenilenmesiyle ilgili bir hazırlık var. Yani vatandaşlık tanımını biz daha kapsayıcı, kucaklayıcı bir vatandaşlık tanımı haline getiriyoruz. Bu bizim çalışmalarımızda var. Yani Türklük kelimesi anayasanın belki 25-30 yerinde geçiyor. Türk ve Türklük ifadesi. Bunların hiçbirisine dokunmuyoruz. Bakın orada da çok ciddi bir dezinformasyon var. Bunların hiçbirisine dokunmuyoruz. Ama ne yapıyoruz? Vatandaşlık tanımını bütün vatandaşlarımızı kuşatacak bir şekilde yeniliyoruz. Yani vatandaşımız Türk de olsa, Kürt de olsa, Laz da olsa, Roman da olsa, Boşnak da olsa, Gürcü de olsa, kim olursa olsun bu ülkenin ben vatandaşıyım diyecek. Sorduğunuz zaman herkes ben Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım diyecek. Ve herkes devlete aynı samimiyette ve aynı mesafede olacak. Bizim vatandaşlık tanımı bu ama anayasadan yok Türklüğü çıkaracaklarmış. Bu yani sosyal medyada biliyorsunuz troller, maaşlı trollerin bunlar yaptığı işler. Biliyorlar Deva Partisi'nin güçlendiğini. Biliyorlar Deva Partisi'nin şu anda Türkiye'nin en hazır partisi olduğunu. Bak, iddia ediyorum ben. Yani böyle bir çalışmayı getirsinler koysunlar. AK Parti, MHP var mı böyle bir şey? Yok. Biz en hazır partisiyiz. Bunu biliyorlar. Onun için bizim böyle hedefledikleri 3-5 konu var. Oralardan böyle yaylım ateşine tutmaya çalışıyorlar. Ama işlemiyor. Niye işlemiyor? Çünkü işin özünü bilen gayet güzel bir şekilde anlıyor.
Deva geliyor.